Merhabalar efendim. Ramazan'ın ilk haftasındayız ve Allah nasip ederse inşallah Ramazan boyunca sizlerle birlikte olacağız. Ramazan boyunca sizlerle huzurlu aile sohbetleri yapacağız. Ailede Ramazan'ı nasıl idrak edelim, nasıl değerlendirelim, eşimizle, çocuklarımızla ilişkilerimiz nasıl olsun ve biz bu Ramazan'ı nasıl kârla kapatalım? Aksu gibi akıp giden ömürde Allah Teala bize bir Ramazan'ı daha idrak etme fırsatı verdi. Böyle bir e, şeyle bizi ödüllendirdi. Tekrar Ramazan'a ulaşmakla bizi ödüllendirdi. Şükürler olsun. İnşallah bunu nasıl değerlendirebileceğimizi birlikte sizlerle paylaşacağız. Ramazanınız hayırlı mübarek olsun efendim. Allah-u Teala çoluğunuzla, çocuğunuzla, sevdiklerinize nice mübarek Ramazanlara sizlere ulaştırsın inşallah. Efendim, Ramazan iklimi çok farklı bir iklim. Ramazan'da Allah-u Teala'nın rahmetinin, bereketinin sağanak sağanak yağdığı, orucun güzelliğinin bütün ruhları kuşattığı harika bir iklim, harika bir mevsim diyebiliriz insan ömründe. Biz Allah-u Teala'nın bizim için nasip ettiği, bizim için ikram ettiği bu güzel günlerde nasıl daha hayır üzere olabiliriz, nasıl daha güzellik üzere olabiliriz? Onun için fikretmenin tam zamanı. Efendim, biliyoruz ki bizim bedenimizin, canlı organizmamızın bir bünye direnci var. Bünye direnci düştüğü zaman hastalıklar ortaya çıkıyor. Bünye direncimiz düştüğü zaman başka bir şey yapmaya gerek yok. Var olan e, ve pasif durumda bulunan mikroplar aktive oluyor ve bizi hasta yapıyor. Bizim manevi bünye direncimiz de var. Manevi bünye direncimizin düşmesi Allah'tan uzaklaşmamız, Kur'an'dan uzaklaşmamız, namazdan uzaklaşmamızla oluşur. Bugün genç kızlarımız başlarını açıyor, hanımefendiler başlarını açıyor, gençler, yetişkinler namazlarını bırakıyor. Neden? Çünkü bünye direncimiz düştü. Çünkü biz nasıl daha has bir kul olabilirizin derdinden uzaklaştık. Biz nasıl daha zengin olabiliriz, nasıl daha iyi yaşayabiliriz, nasıl daha bulunduğumuz konumu koruyabilirizin derdine düşünce Allah'la olan irtibatımız gölgede kaldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda o sadece Allah'ın dinini yüceltmek ve Allah'a has kullar olarak hayatımızı sürdürebilmek için bize kainatın tamamına, gelmiş geçmiş bütün insanlara ebedi bir mesaj verdi. Mükemmel bir mesaj verdi ve Allah-u Teala bize mealen buyuruyor ki Kur'an'ı oku, sana gönderdiğim insan olan peygambere göre yaşa.
Çocuklarımızla iletişim kurmanın tam zamanı, çocuklarımıza dini sevdirmenin tam zamanı. Çocuklarımızla camiye giderek, namazlar kılarak, teravihler kılarak, iftar sofralarında bulunarak onlara bu güzel atmosferi, bu kuşatıcı atmosferi hissettirmenin tam zamanı. Değerli e, seyircilerimiz, izley seyircilerimiz daha doğrusu, izleyicilerimiz değil, seyircilerimiz demeyi öğrenmiştim daha önce. Efendim, bizim çocuklarımız Allah'ı ne kadar severlerse hayatları o kadar doğru gider. Allah'a ne kadar bağlı olurlarsa o kadar yürekten Rabbimizin yolunda gitme konusunda istek duyarlar. Allah'a ne kadar bağlı olurlarsa hedefleri, idealleri, dünya ve dünya için yaptıkları bütün işleri bu ideal çerçevesinde olur. O yüzden de bir annenin, babanın çocuklarına verebileceği en büyük değer Allah'ı sevmeyi, Allah'ın sevilmeye değer olduğunu, Allah'ın itaat edilmeye değer olan tek makam olduğunu ve Allah'ı sevdiğimizde, ona itaat ettiğimizde bütün dünyaya karşı Allah'ın gücüyle gerektiğinde meydan okuyabileceğimiz, tek başımıza kalsak bile Allah benimle, Allah bana yeter diyebileceğimizi Kur'an bize söylüyor. Bugün ailemizdeki huzursuzlukların, bugün çizgi dışına çıkılmışlıkların, bugün insanın birbirini adeta düşmanmış gibi tüketmeye çalışmalarının tamamının arkasında bizim bu beden memleketini medeni edemememiz yatıyor. İbn Arabi'ye göre bedenimiz bir memlekettir, insan bedeni bir memlekettir. Ancak tedbir edilirse, eğitilirse medeni olur. Ne zaman insan medeni olur? Kur'an'la buluştuğunda medeni olur. Çünkü Kur'an insanı medeni yapan, insanı insan yapan, insanı insanın dostu, kardeşi yapan, insanı insanın koruyucusu yapan mükemmel bir mesaj vaaz ediyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu tatlı diliyle, güler yüzüyle, saygılı tavrıyla ve emin olduğu ahlakıyla insanlara sevdirdi. Önce kendisini sevdiler. Sonra getirdiği dini sevdiler insanlar. Allah Teala Peygamber Efendimiz'e hitaben buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ey Habibim, ey Muhammed, eğer sen sert sözlü, kaba sözlü olsaydın çevrenden dağılır giderlerdi. O zaman buradan biz ne mesaj çıkarıyoruz? Eşimizle iletişimimizde, çocuklarımızla iletişimimizde, aramızda bir ülfet, bir muhabbet olabilmesi için bir defa nazik, kibar, saygılı ve sevgi dolu, yumuşak sözle konuşmalıyız. Saygılı davranmalıyız. Aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Aynı görüşü benimsemek zorunda değiliz ama birbirimize saygı duymak zorundayız. Çünkü insan saygıya değerdir. Çünkü insan Allah'ın yeryüzüne emanetidir. Her birimiz hem bu dünyaya emanetiz hem birbirimize emanetiz. Onun için efendim, Kur'an tam da hatalarımızı gözden geçirerek, Ya Rabbi ben şurada da hata yapmış olabilirim, senden özür diliyorum. Ya Rabbi şu kulunu kırmış olabilirim, beni affet. Ya Rabbi şurada ben yanlış davrandım, beni affet diye itiraf ederek günahlarımızın farkına varalım. Neyin hata olduğunun farkına varalım ve Rabbimize niyaz edelim ki Ya Rabbi farkına vardığım, günah olduğunu ve Rabbimin hoşlanmadığını düşündüğüm şeyleri, aklettiğim, fehmettiğim, şey, fehmettiğim şeyleri yapmama konusunda beni iradeli kıl, beni azimli kıl, bana yardım et. Cümle ümmeti Muhammed'le birlikte diye dua edelim. Biz eşimizle yetişkinler olarak ne kadar muhabbetli olursak çocuklar o kadar sakin, rahat ve dingin olurlar. Biz ne kadar namaza sevgiyle, namaza muhabbetle koşarsak çocuklar onu biz söylemeden modellerler. Namazı hayatın merkezine alırsak, Kur'an'ı hayatın merkezine alırsak çocuklarımız bunu otomatik olarak zaten bizden görecekler ve bir ahlak olarak hayatlarına katacaklar inşallah. Dinimizi önce yaşamalıyız ki çocuklar bizde bir ahlak olarak görsün. Ve bir e, uzman psikolog hocamızdan ders alıyoruz. O diyor ki çocuklar sıfır beş yaşına kadar transtadır. Yani sağ beyin emre hazır beklemektedir. Sağ beyin aynı zamanda duygusal beynimiz. Çocuklarımıza sevdiği, sevgiyle verdiğimiz mesajlar kalıcı olur. Asla dinimizi kaba, sert, ölçüsüz ve Allah'a yakışmayacak, Rabbimiz duysa ona yakışmayacak sözlerle muamele etmemeliyiz. Rabbimiz duysa diyorum, aslında tabii ki duyduğunu biliyoruz ama bilmeliyiz ki iki kulun arasında Rabbimiz. Yukarıda, aşağıda, sağımızda, solumuzda değil. İki kulun arasında, birbiriyle muhatap olan iki kulun arasında. Biz Rabbimizin duyduğunu bilerek, Rabbimizin ilk muhatap olduğunu bilerek hareket edersek ona uygun bir saygınlıkla sözlerimizi söyleriz. Ve ben öğreniyorum ki İlmin ilk tezahürü edeptir. Allah konusunda bir bilgiye ulaştığımızda, insan konusunda bir bilgiye ulaştığımızda, dinimiz, dünyamız, ahiretimiz için bir bilgiye ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı bir bilgiye ulaştığımızda o bilginin bizdeki ilk tezahürü edeptir. O yüzden de Rabbine edep gösteren kullara da edep gösterir. Rabbine hürmet eden kullara da hürmet eder. Çünkü o en büyüğe ait. O en büyüğün ona ait. Dolayısıyla ben de ona aitsem ben de aynı değeri hak ediyorum. Hem bunu hissetmeli hem de karşımdakini hissetmeliyim. Ömür tek kullanımlık ve hiçbir yaşadığımız anın tekrarı yok. Hayatın fotokopisi yok. O yüzden de Rabbimizi yürekten severek, Rabbimizi yürekten hissederek, her an bizi gördüğünü, bizi duyduğunu ve bizimle birlikte olduğunu bilinç olarak e, zihnimizde e, var edersek, bununla yaşarsak inanabilirsiniz ki o insanın hayatı bir sanat eserine döner. Rabbim zaten bizi bir muhteşem bir sanat eseri olarak yarattı. O zaman yapıp ettiklerimizden ortaya çıkan, oluşan bir hayat algısı, bir anlayış da aynen Rabbimizin yarattıklarına yarışır bir sanat eserine dönecektir. Çocuklarımız bizde doğru sözlülüğü görmeli. Çocuklarımız bizde nezaketi görmeli. Çocuklarımız bizde camiye, dine, büyüklere, erkeklere, küçüklere, çocuklara, velhasıl bütün canlılara, hayvanlara, çiçeklere, böceklere şefkati ve merhameti görmeli. İçten sevgiyi görmeli. Çünkü Allah'a yaklaşan, Allah'ın kendisinde var ettiği esmaları açığa çıkaran, çıkarması anlamına gelir. Allah'a yaklaşan çevresindekileri daha çok sever. Allah'a yaklaşmak sevgi anlamına gelir. Allah'a yaklaşmak kulların e, o bana bunu yaptı, öteki bana şunu yaptı, ben şöyleyim, ben böyleyim demek yerine Rabbim benden ne istedi? Rabbim benim nasıl olmamı istiyor? Rabbim nasıl bir aile e, reisi olmamı istiyor? Ya da nasıl bir ailede anne olmamı istiyor sorusunu sorduğumuzda Rabbim kendi lütfuyla bize doğru cevaplar sunacaktır. Yeter ki biz yolumuzu, yeter ki biz yolculuğumuzu şu mübarek Ramazan gününün hürmetine Rabbimize doğru yapalım. Rabbimizi sevelim, Rabbimizin bizi kuşattığını bilelim, her an bizi affetmeye hazır olduğunu bilelim. Çok fazlaca eyvah ben şunu nasıl yaptım, ben nasıl yaptım demek kibir, ben şunu nasıl yaptım, yapmamalıydım diye üstünde durmak, sürekli durmak da şeytanın bir oyunudur. Biz insanız, hata yapacağız, günah yapacağız ama yapmamaya çalışacağız. Rabbim bizim hata yapacağımızı bilerek bizi yarattı. Bizim eksik olduğumuzu, bizim beşer olduğumuzu, şaşacağımızı bilerek bizi yarattı. Ve bu halimiz de bizi seviyor. O yüzden biz de bu halimizle kendimizi sevelim. Bu halimizle değerli görelim. Biz Rabbimizin yeryüzüne sadece biz olarak, başka eşi benzeri olmayan varlıklar olarak yarattığı insanlarız. Ne muhteşem bir şey. Rabbim bize kulum dedi. Ne muhteşem bir şey. Kardeş, birbirinizi kardeş yaptım, birbirinizi sevin dedi. Ne muhteşem bir şey. O zaman Ramazan günü Rabbimizin bizden istediği ve bize mantık olarak, temel olarak var olan ve Allah-u Teala'nın fıtratımıza dokuduğu, fıtratımıza nakış nakış işlediği o güzellikleri bu Ramazan günü yeniden açığa çıkaralım. Ezanla dirilelim, namazla dirilelim, Kur'an'la dirilelim, oruçla kendimize gelelim.
Bu atmosferde çocuklarımız için yanlış yaptıklarımızdan tevbe edelim, çocuklarımızdan özür dileyelim. Eşimize yanlış yaptıklarımızdan eşimizden özür, Rabbimizden tevbe dileyelim. Rabbimize diyelim ki ya ilahi beni bu Ramazan'da da ulaş, seninle buluşturdun. Bu Ramazan'a da bizi kavuşturdun. Sana şükürler olsun. Belli ki bizden hala ümidin var. Belli ki bize güveniyorsun. Belli ki bu dünyanın bizim vereceklerimize ihtiyacı olduğunu hala teyit ediyorsun. O zaman biz, sen bize ne verdiysen onu en iyi bir ahlak şeklinde, alışkanlık şeklinde, donanım şeklinde açığa çıkaralım. Güzel kulların bizdeki güzellikleri gördükçe Rabbim ne büyüksün, bir insanda ne muhteşem şeyler yaratıyorsun desin. Allah bizi seviyor, biz de kendimizi sevelim. Allah bizi güzel yarattı, biz de kendimizi güzel bulalım. Başkalarını da güzel bulalım, başkalarını da iyi bulalım. Her insanın Allah'a her an açık bir kapısı vardır. O kapılarımızı artıralım. Biz insanlara ne kadar iyi davranırsak insanlar iyi davranışı beyinlerine kodlarlar. Ne kadar çok beyinlerimiz kodlanırsa, ne kadar çok beyinlerimiz doğru şeylerle kodlanırsa o zaman biz daha iyi davranmanın zeminini oluşturmuş oluruz. O zaman biz daha doğru ve daha güzel davranmanın zeminini oluşturmuş oluruz. Şöyle bir söz var. Kartallar gibi uçmak istiyorsanız sürüngenlerle oturup kalkmayın. Çünkü insan arkadaşına benzemeye meyillidir. Yine, bu, yine buna benzer bir başka söz var. Bembeyaz güvercinler simsiyah kargalarla uçup kanar, konarsa tüyleri beyaz kalır ama kalbi kararır. Bizi Allah'a yaklaştıranları dost edinelim. Bize Allah'ı hatırlatanların güzel davranışlarını modelleyelim. Bize Allah'la alakalı güzel bilgiler verenleri takip edelim ve bize güzel ahlak kazandıracak bilgi, donanım, eylem, iş, bunları bunlara yakın olmayı, bunlarla birlikte olmayı kendimize bir şiar edinelim. Çünkü Rabbim biliyor ki kullarının kalbi her kendisine döndüğünde o kalbi aydınlatacak olan Allahu Teala'dır. Rabbim ya kulum bana dön diyor. Biz de ya Rabbi sana döndük dediğimizde ey kulum dönüşünü kabul ettim diyecektir. Buna inanalım. Rabbim kullarını asla telef etmez. Rabbim kullarını asla mahcup etmez ve Rabbim kullarını asla ucu kapalı bir labirente bırakmaz. O yüzden de sıkıntılarımız olabilir ama Rabbim her sıkıntıyla bize bazı fikirleri, bazı düşünceleri, bazı kazanımları ilham ediyor. O sıkıntılarla bizi biraz daha insan yapıyor ve biraz daha kendisine dönmemizi istiyor. Ey kulum kendine bak, üzerindekileri fark et, neler eksik onları tamamla ve bana dön. Sıkıntıyı gör ve bana dön diyor.
Ve ben diyorum ki her durumun bir sorusu, bir duası ve bir sadakası olmalı. Ramazan'ın sorusu şu olsun mesela. Ya Rabbi, beni bir Ramazan'a daha kavuşturdun, sana şükürler olsun. Bu Ramazan'ı en iyi nasıl ihya edebilirim? Bu Ramazan'da kendime neler katabilirim? Bu Ramazan'da neleri terk edebilirim? Bu Ramazan'da nasıl daha e, kademe, nasıl daha terakki fırsatı yakalayabilirim? Çocuklarıma nasıl yaklaşabilirim? Eşime nasıl yaklaşabilirim? Kur'an'ı nasıl dinlersem, nasıl anlarsam, nasıl okursam senin istediğin seviyeye gelebilirim gibi soruları çoğaltabiliriz. Şöyle dua edebiliriz. Ya ilahi, bizim seni doğru anlamamızı, sana doğru yaklaşmamızı, seni hakkıyla sevemeyiz ama bu kapasite, bu kabiliyetin en üst derecesi neyse bizi ona yükselterek seni hakkıyla sevenlerden eylemenizi senden niyaz ediyoruz ya ilahi. Bizi hakkıyla senin bize gönderdiğin Kur'an'dan bir ahlak üretmemizi, ahlak ortaya çıkarmamızı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ben güzel ahlakı tamamlamak üzere geldim diye buyurduğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel hadisine uygun yaşamamızı nasip eyle. Arkadaşlarımıza Ramazan'la birlikte başlayacak güzel bir ahlakla yaklaşalım. Küslerimizle barışalım. Kinlilerimizi affedelim. Kıskançlıklarımızı bir tarafa bırakalım. Kıskançlık Allah'ın verdiğine razı olmamaktır aynı zamanda. O yüzden de biz Allah'a, Allah'tan razı olalım. Ve Allah'a yakın olmanın en önemli göstergelerinden birisi de efendim, Radiyetü billahi Rabben. Ya Rabbi, ben senden razıyım. Senin bana verdiklerinden razıyım. Ben senin bana kulum demenden ve beni kendi kulun olarak bir Müslüman toplulukta seni tanıyan bir kul olarak vermenden fazlasıyla razıyım. Sana şükürler olsun Rabbim diyelim. Ve Ya Rabbi, bu Ramazan gününde, gününde çocuklarımın kalbine senin sevgini nakşeyle. Bunun için benim ne yapmam gerekiyorsa bunu akletmemi, fehmetmemi ve aile hayatımda bunu uygulamamı nasip eyle. Eşimle nasıl bir iletişim içinde olmamı sen arzu ediyorsan, çocuklarım için, kendimiz için bu Ramazan gününde nasıl güzel bir alışkanlık edinmemiz gerekiyorsa bunu bize aklettir, fehmettir ve bunu hayatımıza geçirmemizi nasip eyle diye dua edelim. Ya Rabbi, bu Ramazan gününde yanlışlarımı terk edip, doğrularımı tespit edip, doğrularımı artırmayı, yanlışlarımı azaltmayı sen nasip eyle. Aile huzurum için Kur'an'ın nurunu, Kur'an'ın nezaketini, Kur'an'ın zarafetini ve Kur'an'ın bizim üstümüzdeki rahmet, bereket olan anlamını bizim yuvamıza nasip eyle Allah'ım diye dua edelim. Ve Sadakamızı verirken de diyelim ki Ya Rabbi, Ramazan gelince Peygamber Efendimiz nasıl dua ediyorsa benim duamı da öyle kabul eyle. Ramazan'ı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ihya ediyorsa da ediyorsa bize de o bilinci nasip eyle. Bu niyetle diyerek sadakamızı verelim. Ve Rabbimiz isteyin vereyim diyor. Biz ona yönelik, biz onu düşünerek, biz onu hayatın merkezine alarak en iyi nasıl yaşayabileceksek onu Rabbimizden diliyoruz. Ve Ramazan'ın bu mübarek atmosferinde birbirimizi arındırmayı, birbirimize sevgiyle yaklaşmayı, birbirimizin yüreğini hafifletmeyi Rabbimize nasip etsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyorlar ki, bir kul karşısındaki bir başka kulun sıkıntısını giderirse, herhangi bir şey yaparak, konuşarak, davranarak bir şey yaparak falan giderirse, Allahu Teala o sıkıntıyı gideren kula Mescid-i Nebevi'de bir yıl itikafa girmiş gibi sevap verir diye buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman biz Allah'ın gözüne girmeye çalışalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gözüne girmeye çalışalım. Bu Ramazan miladımız olsun. Bu Ramazan Allah sevgisini içimize, bütün hücrelerimize nakşedebileceğimiz bir fırsatımız olsun. Ve bir saniye sonramızın ne olacağını bilmiyoruz. Ve biz öğreniyoruz ki dinimizden bir kul hangi niyet üzere ölürse, hangi eylem üzere ölürse Allah-u Teala kıyamete kadar o niyet üzere amel yapılıyor olarak kabul edecek. Biz de hakiki kul olma niyeti kuralım zihnimizde ve çocuklarımızın Allah'ı sevmesi için, çocuklarımızın Rabbimizin engin büyüklüğünü tanıması ve ona yürekten bağlanması için bu Ramazan'ı fırsat görelim. Eşimizle aramızdaki engelleri, aramızdaki mesafeleri kaldırmak için bu Ramazan'ı bir fırsat olarak görelim. Ve çocuklarımızın ayaklarının sağlam basabilmesi, makamı değişince insanlığı da değişenlerden olmaması, mevkiye gelince, diplomayı alınca, para kazanınca ahlakını parayla değiştirenlerden olmaması için ayaklarını Allah'ın rızasında sapasağlam, sabit bir şekilde tutabilmesi için çocuğumuzun önce, çocuklarımızın önce Allah'ı sevmeleri gerektiğini, çünkü sevgi olduğu zaman bütün davranışların o sevgiye göre düzelebileceğini anlamamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Rabbim bunu idrak etmeyi bu Ramazan gününün yüzü suyu hürmetine cümlemize nasip eylesin inşallah. Ramazan'da fakirleri koruyalım. Ramazan'da yoksulları, yetimleri koruyalım. Ramazan'da zenginlere değil, hususi fakirlere, yetimlere, öksüzlere e, iftarlar verelim. Onlara hediyeler alalım ve çocuklarınızın harçlıklarından, çocuklarınıza bolca harçlık verin, o harçlıklardan yetimleri giydirsinler. Bir öksüze ayakkabı alsınlar. Bir fakire, hiç evine et girmeyen, kurbandan kurbana et gören aileler var. Onlara et alsınlar. Onlara ihtiyaç olan şeyleri alsınlar.
Yani biz bir İslam ahlakı bizi donatsın. Bir İslam ahlakı bu Ramazan günü bizde kalıcı olarak yerleşsin. Bunu Rabbimize niyaz edelim. Çünkü bir daha Ramazan'a erişecek miyiz bilmiyoruz. Bir daha Kur'an'a bakacak mıyız? Bir daha e, dinle, bir daha namazla meşgul olabilecek miyiz bilmiyoruz. Bir seferinde Umre'deyken Ömer Döngeloğlu hocamız bir hadisi şerifi zikretmişti. Demişti ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, üç şeye bakmak ibadettir. Kabe'ye bakmak, Kur'an-ı Kerim'e bakmak ve anne babanın yüzüne bakmak. Allah-u Teala bizi e, seyreden bütün seyircilerimizin gözlerini Kabe ile buluştursun. Bizzat yerine giderek, zemzemi yerinde içerek, hurmayı yerinde yiyerek ve Kabe'ye, Kabe'nin avlusundan bakarak ayaklarını Kabe'ye, Mescid-i Nebevi'ye götürerek bütün değerli seyircilerimizi ödüllendirsin inşallah. Öyle anneler babalar olalım ki çocuklarımız bizim yüzümüze baktıklarında kendilerini mutlu hissetsinler. Bizim dizimize yattıklarında huzurla dolsunlar. Biz saçlarını okşadıkça onlar kendilerini çok mutlu ve çok şanslı hissetsinler. Ve biz Kur'an-ı Kerim'e baktıkça Allah'a yaklaştığımızı, Kur'an-ı Kerim'i okudukça Allah'la konuştuğumuzu hissederek Kur'an-ı Kerim'i süslü kılıflar içerisinde duvarlarda tutmak yerine başucumuzda, koltuğumuzun altında her an kendisiyle yaşadığımız, her an Rabbim bana bu durumda ne diyor diye bir müracaat kitabı olduğunu olarak kullanacağımız bir kitabımızın hayatımızın merkezinde yer almasını Rabbim nasip etsin inşallah. Ve çocuklarımıza dini öyle güzel anlatalım ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatalım. Hazreti Hamza'nın, Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ali'nin, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ların kahramanlıklarını çocuklarımıza öyle bir zihinlerine sindirelim ki o isimlere hayran kalsınlar. Onların hayatlarına hayran kalsınlar. Onların yaptıklarını hayatlarında yata, yapabilmek için çaba sarf etsinler. Bunun için Rabbi, Rabbim, Rabbimize dua etsinler. Dolayısıyla bir fırsat içindeyiz. Rabbimiz bize bugün de bir fırsat verdi. Bugün de canımızı ve nefesimizi üzerimizde var etti. Bugün ailemiz için bir şey yapalım. Bugün kendimiz için bir şey yapalım. Bugün bunları yaptığımızda toplum için ve gelecek nesiller için bir şeyler yapmış olacağız. Bugün Kur'an'a içtenlikle bakalım. Her yaptığımızı Rabbimiz bizi görüyor diye yapalım. Eşimizle konuşurken, çocuklarımızla konuşurken Allah'ın aramızda olduğunu hissederek, aramızda olduğunu bilerek Rabbimize yakışan bir cümle, Rabbimize yakışan bir davranışla çocuklarımızı kuşatmayı Rabbim nasibi müyesser eylesin inşallah.
Eleştirilen, aşağılanan, bağırılan çocuklar sevgiyle korku yan yana geldiğinde korku ağır basar ve bizden korkarlar. Bizi sevmeyen bizim mesajımızı da sevemez. Bizi sevmeyen mesajımızı benimseyemez. Bizi sevmeyen bizi modelleyemez. O yüzden de bütün değerleri şöyle üst üste yığalım. İlk önce gönülden gönüle bir yol yapalım. Gönülden gönüle bir sevgi köprüsü kuralım. Yol olmazsa yolcu olamayız. Güzel sözler yol yapım malzemeleridir. Kötü sözler yolu bozan malzemelerdir. Yol bozar. Dolayısıyla yol olmadan yolcu olamayız. Çocuklarımızla aramızı düzeltelim. Eleştiri, şikayet, emir cümlesi ve kıyaslama yok. Bol takdir, bol dua, güler yüz tatlı dil, niyet tutarak sadaka ve sıfır beklenti hareket edelim. İyiliği Allah için yaptığımızda Allah bereketini verir. İyiliği Allah için yaptığımızda Allah kendi silinmeyen defterine kaydeder. İyiliği insan için yaparsak bugün hatırlar, yarın unutabilir. Rabbini unutan insan senin yaptığın, benim yaptığım iyiliği unutmaz mı? İnsan için yaparsak onu kaybolmuş bilelim. Ama Allah için yaparsak da kaydolmuş bilelim. Allah'ın defterine kaydolduktan sonra onun silinmesi mümkün değil. Allahu Teala zerre kadar iyiliği de, zerre kadar kötülüğü de zayi etmeyecek. Onun için biz bugün niyet edelim. Ya Rabbi sana has kul olmaya. Ya Rabbi bu, bu Ramazan'ı dolu dolu geçirmeye. Ya Rabbi gönlümdeki sevginin artmasına, bu sevginin çocuklarımıza akmasına, bu sevgimin, sevgimizin, senin sevginin eşimizle aramızdaki bağı kuvvetlendirecek derecede gönülden gönüle yer bulmasına sen fırsat ver, sen nasip et, sen bunu nasıl, sen bunu bize lütfet, ikram et Allah'ım diye dua edelim. Ve bu Ramazan'da biraz daha insan olalım. Ve bu Ramazan'da biraz daha merhametli, biraz daha cömert, biraz daha değer hisseden, kendisini değerli hisseden, insana değer katan ve insanı insan olarak ve Allah'ın emaneti olarak, en şerefli olarak, en iyi yerde gören kullar olmak için niyet edelim. Niyetimizin kabul olması için sadaka verelim. Sık sık niyet tutarak sadaka verelim. Ya Rabbi <clears throat> halimin düzelmesi niyetine. Ya Rabbi dilimin düzelmesi niyetine. Ya Rabbi sana olan sorularımın ve dualarımın düzelmesi niyetine. Ya Rabbi eşimle aramı düzeltebilmem için bana düşen şey neyse onu yapabilmem niyetine. Ya Rabbi çocuklarımın seninle arasındaki engelleri kaldırabilmek için bana düşen her neyse onu yapabilmem niyetine ve ailece ve toplum olarak, ümmeti Muhammed olarak seninle aramızdaki engelleri kaldırman, bizi sana yaklaştıracak şeylere yaklaştırman, bizi senden uzaklaştıracak şeylerden bizi uzaklaştırmanı senden talep ediyoruz. Sen verensin, biz isteyeniz. Sen lütfeden, ikram edensin, biz muhtaç olanız. Senin gücün her şeye yetiyor. Seni hakkıyla sevmeyi, sana hakkıyla bağlı olmayı, bunu ailemizde dolu dolu yaşamayı, ben Müslümanlardanım diye başörtüsüyle, başörtüsünün ahlakını da taşıyarak yürümeyi, ben Müslümanlardanım diyerek namaz kılmayı, ben Müslümanlardanım diyerek onurla Rabbim bana İslam'ı vermekle beni ödüllendirdi, başörtüsüyle, namazla, Kur'an'la beni ödüllendirdi diyerek onurla Rabbimizin huzurunda bulunmayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Allah-u Teala nice Ramazanlara sevdiklerinizle ve hayırlı amellerle, güzel bir ahlakla ulaşmayı nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Yaptıklarınız, yapacaklarınız hayır olsun. Tekrar Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.